Selamlar herkese, videoma hoş geldiniz. Bu videoda üniversitedeki not sisteminden ve gördüğüm derslerden bahsedeceğim. Aslında notlar çoktan açıklandı. Dönem bitti, hatta ikinci dönem başladı. Ama bu videoyu artık çekmek şimdiye nasip oldu. Benim şu an ortalamam ikinin aşağısında. Hatta normalde benim bursumun kesilmesi lazım. Ama bunun da sebebi işte bir tane videomda anlatmıştım üniversiteye gitmek için hazır hissetmediğimi. Hem orada bahsettiğim sebeplerden dolayı hem de üniversitede gördüğümüz dersler bana çok, şu an birinci sınıftaki dersler çok temel ve meslek hayatımda lazım değilmiş gibi geliyor. Ve sırf meslek hayatımda lazım olmayacağını düşündüğüm bir dersi sırf ortalamam yüksek gelsin diye çalışmak bana saçma geliyor. Tabii bir de şunu anladım. Son gün çalışmak yetmiyormuş. Onu anlamış oldum. Ama mühendislik okuyorsan diğer şeylere fazla vakit de bulamamış oluyorsun. Hani hiç mi kitap okumayacağım, hiç mi kendime vakit ayırmayacak mıyım, sosyalleşmeyecek miyim? Ama işte maalesef notlarımı da şöyle göstereyim. Gördüğüm dersler bu şekilde. Normalde iki tane daha ders alıyoruz ama o dersleri ben ders kayıt zamanı yaptığım bir hatadan dolayı o dersleri almıyorum. Onu da ders kayıt zamanı yaklaştığı zaman ayrı bir video çekeceğim. Burada vize notları, burada final, bunlar da harf notları. Üniversitede not ortalaması dört üzerinden belirlenir. A A alırsanız A A dört demek, C C iki demek. Onun haricinde B A üç buçuk demek. Tam emin değilim. Bu şekilde fizikte iki tane kitap satın almıştım ama o iki tane kitabı satın almama hiç gerek yokmuş. Çünkü fizikte ilk dönem gördüğümüz şeyler lisede, Y K S'de gördüğümüz şeylerin aynısı. Sadece sayılar tam sayı değil, hesap makinesiyle hesaplıyorsun. Şöyle. Hocalar harf notlarını kendisi belirler. Mesela şurada bakayım. Mesela benim ortalamam seksen iki, B B'ye denk gelmiş. Burada da hoca kendi belirlemiş. seksen dokuz yüz arasına A A demiş. İşte seksen beş seksen sekiz arasına B A demiş. Mesela matematikte de yetmiş almışım. Ona B B demiş. İkisinin de ortalamaya etkisi aynı oluyor. Ama B B'nin dört üzerinden etkisi kaç onu ben de bilmiyorum. Mesela bunda hoca seksen yüz arasına A A demiş. O şekilde farklılık gösteriyor. Matematikte gördüğümüz şeyler limit, türev, integral. Y K S'de gördüğümüz şeylerin devamı, farklı şeyler öğreniyoruz. Sadece Y K S'den bildiğin şeylerle otuz kırk alınabilir. Hatta elli de alınabilir.
O şekilde. Bir de kimya görüyoruz ama kimya çok zordu. Kimyadan kaldım. Eğer F F alırsanız F F sıfır diye sayılıyor. Benim de ortalamamın batmasının sebebi bu. Bütünleme sınavına girdim ama ondan daha da batırdım. Onun da sebebi finalde sorulan sorularla bütte sorulan soruların alakası bile yoktu. Ki ben kimyaya hiç çalışmamıştım. Bu finale artık can sıkıntısı mı tutmuştu o gün. Hiç çalışmadım. Normalde geçen sene geçme notu otuz beşmiş. Normalde bu dersten ben geçerdim ama bu sene kırk beşe yükseltmişler ve kırk ortalamayla kalmış oldum. O da ortalamaya harf notu olarak F F yansıdığı için F F direkt sıfır diye geçiyor. Ve o şekilde ortalamamı batırmış oldu. Bir de bütünleme sınavında ben sınava hesap makinemi getirmeyi unutmuştum. Kendime olan sinirimden sınava odaklanamadım ama bir nevi hak ettim. Eğer bütünleme sınavına çalıştığım gibi finale çalışsaydım bu dersi geçerdim ama sorulan soruların alakası bile yoktu. Sorulan konular bile aynı değildi. Bir de koskoca sınıfta hesap makinesini getirmeyi unutan tek kişi bendim. O, o zaman daha da kötü hissettim ama hak ettim. Çünkü unutmasaydım bir nevi de hak ettiğimi düşünüyorum. O şekilde kalmış oldum. Bu dersi seneye tekrardan göreceğim. Yapacak bir şey yok artık. Benim tek yararlı olduğunu düşündüğüm ders bu bilgi teknolojileri. Bu derste ilk dönem Excel gördük. Şu an ikinci döneme başladık. Python öğrenmeye başladık. Ben bu dersi bilerek bırakacaktım. Şimdi bulanıklaştı. İlk sınavdan yirmi beş almıştım. Ama bu dersi bilerek bırakacaktım. Çünkü seneye daha iyi öğrenirim, eksiklerimi tamamlarım ve iş hayatımda daha fazla işime yarayacağını düşündüğüm için. Bu sınavda şöyle, hoca dört tane soru soruyor. Her soru yirmi beş puan ve yüz dakikamız var ve her soru adım adım. Ben ikinci sınavdan o kadar çok kendimi kalacağımı düşünüyordum ki son soruyu yetiştirememiştim. O şekilde yirmi beş puan gitmişti. Bir de bu derste normalde bizim A ve B diye iki tane sınıfımız var. Ama üç tane A, B, C diye üç tane sınıf yapılmıştı. Çünkü bu dersten kalan çok fazla kişi var. Bir netlesin benim kamera. Mesela ortalama da bu şekildeydi. otuzdu ama ikinci sınav o kadar da zor değildi. Ve bu şekilde ikinci sınav aslında daha yüksek bir ortalama vardı. Bir de Türk dili görüyoruz. Normalde İngilizce ve seçmeli ders görüyoruz. Onları ben almıyorum. Türk dilinde de canlı ders. Hoca demişti ki canlı derslere girmezseniz sizi devamsızlıktan kalırsınız demişti. Ben hiçbir canlı derse girmedim. Hatta çünkü yurtta internet sıkıntısı vardı ama Devamsızlıktan kalmadım. Sağ olsun hoca bırakmadı. İşte notlar bu şekildeydi. Bu F F beni batırmış oldu. Zaten şöyle tüm notlarınız C C ise C C iki demek. Bir tane F F alırsanız o direkt ikinin aşağısına, sizi ikinin aşağısına iniyor ortalamanız. O şekilde ikinci dönemde artık son gün değil. Daha fazla çalışmam gerekecek bursumun kesilmemesi için. Çünkü bedava aldığım bir şey neden kesilsin ki? Benim videom bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.